Hepinize selam. Hep nasıl yani be, dur. Ha. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle biliyorsunuz ki Marmaris'teyiz ve köpeğimiz Veco'yu takip edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle bir gizli oda yapmamız gerekiyor. Minderlerden yapacağım arkadaşlar tabii ki de. Daha biz Veco'nun yanına gidiyoruz. Hoca bizi görmedi şöyle. Evet arkadaşlar, minderlerden yapacağım çünkü ben daha çocuğumu falan filan tutamıyorum. Hadi bakalım gidelim. Şimdi yastık yastık yastık.
Yaklaşık 20 dakika önce yol almış.
Üst katta olsun ama Veco şeyde bakın şimdi de böyle sandalye. Sandalye çok iyi bir teknik olur. Evet. Koydum birinciye. Şimdi ikinci sandalyeye koyayım. Bekleyin be. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi ise de şuraya da koyalım yastığımızı. Hoca beni gördüğü anda hemen şuraya saklanacağım. Tabii kaçarak da. Yani videoya kamerayı pek göstermemem gerekiyor tabii. Arkadaşlar tabii ki de Mahmutcan evini bilen vardır tabii ki de. Mahmutcan evindeki şeyi kullanacağım. Bekleyin bir. Evet arkadaşlar, evim birazcık kötü oldu. Ama neyse, hadi bakalım başlayalım. Oyun başladı. Hadi bakalım. Önce şu altta. Değil be. Çok uca gitme. Buraya bak. Bekle. Bakalım hayatımda ne yapıyormuş. Şöyle.
Tamam tamam.
Ya bakıyoruz arkadaşlar bize şu an. Umarım videoyu ters çekmiyorum. Arkadaşlar. Sizin için geniş açı alacağım. Evet, tamam.
Kim? Beco. Bizi görecekti. Arkadaşlar şimdi birinci kamerayı şuraya koyuyorum. Birinci kamerayı şöyle koyuyorum. Tamam. Bir ikinci. Evet arkadaşlar, ikinci kamerayı şuraya koyacağım. Şimdi ikinci kamerayı koymaya gidiyorum. Öncelikle kamerayı alayım. Yukarı kattan kamerayı alacağım.
Hanımefendi, iyi misiniz? Yapacağız.
Şöyle koyalım şu kamerayı da. Tamam, bu da oldu. Arkadaşlar ikinci kamera bayağı bir küçük olacak. Şu deniz kabuğuna sığacak. Bekleyin bir. Tamam. Şimdi onu da koyalım ve koyduk. Arkadaşlar gözükmüyor ama şurada bir siyah bir şey var onun içinde. Bakın, ay pardon, buna koymamıştım. Şuna koymuştum. Şuradaki ip gibi olan şey kamera. Şimdi ise de ikinci kamerayı koymaya gidelim. Şimdi ikinci kamerada nerede olsun? İkinci kamerayı da
Kendi yaramı kendim iyileştiririm, merak etme.
Kamerayı ikinci kamerayı da şuraya koyalım. Önce buradan geçtiğini görürüz. Ve diğerini de şuraya koyalım. Hemen karşısındaki bakın şu siyah gibi gözüken şey kamera. Bayağı küçük kameralar koyuyorum. Bakın bunu da buraya koyacağım. Evet, oldu. Arkadaşlar ve az önce havladı. Neyse. Arkadaşlar diğer kamerayı da buraya koyuyorum. Ay, buraya koyduk, tamam. Hadi bakalım. Buradan izleyeceğiz.
Normal. Yok, ayrı ayrı da şurası mesela açık ya. O taraf apartman.
Kargocuları falan öyle kapıyı açtın mı?
Hepsi aynı taraf.
Çıkmaya kalkmıyor. Bakmadan açmıyorsun lütfen.
Kim gelmiş?
O geçen dayımdı. O geçen dayımdı arkadaşlar.
Var gücümüzle Adem Hoca'yı kurtarmak için uğraşıyoruz. Sadece sabırla bekleyin. İyi geceler. Size de.